Bir tane bas babacığım. Uçacak şimdi. Bir tane daha. Oo, uçuyor. Bir tane bas, bir tane bas oğlum.
Atıyor, atıyor.
Bir tane oğlum, bir tane, bir tanesine bas.
Pili bitmiş.
Bitmemiş. O hangi renk babacığım?
Yeşil.
Bilemedin. Kırmızı.
Kırmızı.
Bu?
Yeşil.
Bu?
Ömer. Babacığım.
Efendim babacığım?
Anne.
Aşkım. Hadi hopla zıplıyoruz. Bir iki bir iki.
Yağız, bu ne?
Buldum.
Ne yapıyorsun babacığım? Dolduralım mı oğlum?
İki haftada bir sizde denk geliyor.
Dolduralım buradan.
İki haftada.
Yağız'ın traktörünü dolduruyoruz.
sekiz dört dört on iki. Sizde mi? O zaman olmaz. Üç vardiyayla uyuyor.
Yağız ne yapıyorsun babacığım?
Durduruyor.
Traktörü dolduruyoruz değil mi oğlum?
Siz de denk gelir de ben biraz...
İyi.
Yemek yiyecek ha.
Ama acıtacaksın ayağını, öyle yapma.
Bak anam, acık nanuklar var.
Hadi gel sevelim babacığım.
Ha, pişik pişik.
Düştü.
Düştü balım. Ali.
İyi ki doğdun sen.
Yine.
İyi ki doğdun sen.
Yine.
Yine şimdi yiyebilir miyim?
Yine. Yak. Bunu yak. Bunu yak ye. Bunu yak. Yak.
Hepsini yapmadan <laughs>
Yine yak.
Yeter.
Yine yak.
<laughs> Yeter aşkım.
Bu neymiş babacığım?
Au.
Yağız. Bu ne oğlum?
Sen. Ay.
Çevir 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 oğlum.
Sana çevir.
Tamam sen çevir babacığım. Yağız buraya tutar mısın oğlum?
Yapmayacağım.
Ayağımı yıkar mısın ya? Ayağımı yıkar mısın?
Celil şunu bir yukarı götürsene. Bir ayağını falan değiştirsin. Islanmış ayağı.
Dur şu ayağımı yıkayayım da.
Yakalarım lan seni.
Yavaş.
Ben koş yakala ama koş sen de koş, yakalama. Yakalamadan koş. Koy onu. Bak buraya koyuyorsun. Aa. Hadi yine. Yağız'ı gömeceğiz şimdi. Yağız kaybolmuş. Neredeymiş Yağız? Burada birisi var. <laughs> Kay babacığım. Yağız geliyor, Yağız geliyor, geliyor, geliyor. Yağız geliyor, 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 geliyor. Yağız bu taraftan, Yağız bu taraftan babacığım. Hadi gel babacığım. Geliyor Yağız, geliyor şimdi büyük kaydıraktan. Oo. <laughs> Yağız uçuyor mu babacığım? Bu neymiş? Helikopter bak, üstündeki de uçuyor bak, havalanacak şimdi. Bak uçuyor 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 gidiyor.
Yağız, direksiyon tutuyormuş babacığım benim. Yağız'la trene bindik biz. Ne yapıyor babacığım o? Cuf cuf yapıyor değil mi? Şimdi yüz yirmi lira var. Bu Yağız'ın treni geliyormuş be. Basıyorsun, kornası çalışıyor. Buradan geçerken güzel resim alsana be. Bak şimdi seni hızlı çevireceğim. Çevireyim mi?
Çivi.
Seni çok hızlı çevireceğim bak şimdi. <laughs>